Yangın dolabı kullanım talimatı video doküman. Yangın hortumunu elektrik elektronik yangınlarında ve sıvı madde yangınlarında kullanmayınız. Öncelikle kolu çevirerek yangın dolabı kapağını açın. Yangın dolabındaki vanayı kontrol edin, açık değilse açın. Makarayı kendinize doğru çekerek dolabın dışına çıkarın. Daha sonra kauçuk hortumu çekerek makaradan boşaltın. Hortumu yangın mahallinde alevin dibine doğru tutun ve hortumun ucundaki açma aparatını ok yönünde çevirin. Yangının kaynağına müdahale edin ve söndürmeyi süpürecek şekilde yapın. Yangına müdahale işlemi sona erdiğinde lansı kapatarak su çıkışını engelleyin. Hortumu boşalttığınız taşıyıcı makaraya düzgün bir şekilde tekrar sarın. Ardından makarayı tekrar eski konumuna getirerek dolap kapağını kapatın. Bu fotoğraftaki hata örneğinde görüldüğü gibi hortum düzgün şekilde kıvrılmamışsa yangın esnasında açılmaz. Bu nedenle bu tür hatalar yapılmamalı, işlem bittiğinde hortum taşıyıcı makaraya düzgün bir şekilde sarılmış olmalıdır. Yangın dolabı önüne malzeme ve benzeri koyulmamalıdır.